Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bomba gibi bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Euro iki bin yirmi dört etkinliğimiz oyuna eklendi. Baya güzel bir güncelleme olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce güncellemenin hatırına ve bu videonun güzelliği için bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Bu videoda arkadaşlar sizlere güncellemeyi dolu dolu tanıtacağım, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar ilk önce öne çıkanlardan bizim bir tane şeyimiz vardı. Ee, durun iki dakikaya gelecek. Evet. Burada arkadaşlar doksan ikilik oyuncumuz var. Bu arada şimdi birazdan bunu açtıktan sonra size bir şey daha göstereceğim. Şimdi Euro iki bin yirmi dört geri sayım paketi hemen açalım. İnşallah belki bir yola gidebilir. Yola gitmez zaten. doksan ikilik oyuncu. İlkay Gündoğan geldi. Bunu satabiliriz bence. Eğer satılırsa. Bu arada arkadaşlar uzatmalar diye bir şey geldi. Oyuna yeni bir e, özellik de eklendi, uzatmalar diye. Şimdi hemen buna da bir göz atacağız. Bu arada arkadaşlar günlük giriş ödülleri var yani. Günlük giriş ödüllerinde Euro iki bin yirmi dört paketinden bana efsane bir oyuncu çıktı. Şimdi onu da göstereceğim. Bak şöyle bir şey var. Ne oluyor? Draft mı lan bu? Ödülünü seç diyor mesela. yetmiş dokuzu seçelim. Seçimin onaylansın mı dedik. Onayla dedik. Böyle değişik bir şeymiş arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar pazara girelim ve size çıkardığım oyuncuyu göstereceğim. Şu an satmaya çalışıyorum. Ama tabii ki de satılmıyor. Emirlerime girelim ve burada yirmi altı milyonluk Zakaria var. Tek, şu anda beş yüz taneye yakın var dükkanda. Bakalım yani yirmi altı milyon bize kar ettirecek mi? Beleş paketten çıktı. İnşallah kar ederiz. Şimdi arkadaşlar lafı uzatmıyorum, hemen oynaya diyoruz ve Euro iki bin yirmi dört etkinliğimiz şu anda görmüş olduğunuz gibi karşınızda. Şöyle giriyoruz arkadaşlar. Dün gece saat üçte oyuna eklendi Euro iki bin yirmi dört etkinliğimiz. Şimdi etkinliğimize giriyoruz. Etkinliğimizde arkadaşlar tam beş tane aşama var. Şimdi bu aşamaları sırasıyla size tanıtacağım. Yeni yıldız bileti geldi. En iyi fırsat yıldız bileti. Yıldız biletine de hemen göz atalım arkadaşlar. Bakın ilk başta arkadaşlar bu kim lan, Suker midir nedir bir şey veriyor. Ondan sonra arkadaşlar yavaş yavaş ilerliyoruz. Kaka'yı veriyor. Lampard'ı veriyor. Sonra arkadaşlar Mascherano'yu veriyor aralarda. Sonra burada Fernand, Fer, Ferdinand, evet arkadaşlar. Ferdinand'ı veriyor ve yolumuz da bitiyor. Şimdi burayı bitirdik. Euro iki bin yirmi dört etkinliğimiz önemli olan bizim için orası. Yıldız bileti bizim için önemli değil. Şimdi arkadaşlar Euro iki bin yirmi dört etkinliğimize girdik. Burada bölümler var arkadaşlar. Burada iki bölüm var ve burada da Division Revival var. Yani online maçlar var. Şurada yenilenmelerine on dört gün var. Bunları on dört gün içinde yapıyoruz ve alıyoruz. Şimdi arkadaşlar mesela Bakın ana bölümde bir günlük maç tamamlayınca bize buradan elli tane veriyor. Euro iki bin yirmi dört bölümünden bir maç tamam, macera tamamlayınca da arkadaşlar elli tane veriyor. üç tane online maçta elli tane veriyor. Buradan da Euro iki bin yirmi dört turnuvasında bir maç yok. Toplam arkadaşlar elli elli iki yüz oluyor. Buradan iki yüzümüzü kapıyoruz arkadaşlar güzel bir şekilde. Euro iki bin yirmi dört turnuvamıza zaten buradan giriş yapıp oynayıp ödüllerimizi kazanabiliyoruz. Ayrıyetten görevlerimiz de var. Euro iki bin yirmi dört günlük görevleri diye. Burada arkadaşlar mesela Euro iki bin yirmi dört e, girişini yaparak on bin jeton falan buradan kart falan alabilirsiniz. Bunlar o kadar önemli değil. Bunları geçelim. Bunların önemi fazla yok arkadaşlar. Şimdi önemli bölümlere yavaştan geliyoruz. Ee, şimdi evet arkadaşlar. Buraları bitirdik görmüş olduğunuz gibi. Bakın burada mağaza var, paketler var, takaslar var, görevler var. Şimdi bunların hepsini teker teker göstereceğim. Öncelikle Euro iki bin yirmiye hoş geldin diye iki bin yirmi dörde yirmi ne alaka? iki bin yirmi dörde hoş geldin diye bir paketimiz var arkadaşlar. on bir tane oyuncu verecek herhalde. Bakın altında X on bir tane yazıyor aynı. Sonra arkadaşlar bu Bellingham var. yirmi saat sonra Bellingham'ımız açılıyor. Ee, doksan dörtlük. Bunun içinde bir şeyler yapacağız herhalde. Grup aşaması falan diyor. Son on altı diyor. Çeyrek final diyor. Yarı final diyor. Finale de yükseldikçe bu oyuncuyu alıyoruz. Ve Euro iki bin yirmi dört yıldızını bunların hepsini yaptıktan sonra alıyoruz arkadaşlar. Euro iki bin yirmi dört yıldızını da alacağız. Sizlerle beraber videosu da gelir. Şimdi ilk önce bir dakika Euro girişinden biz o on bir tane oyuncumuzu hemen patlatalım arkadaşlar. Hemen açalım. Hızlı bir şekilde gel kardeşim. seksen seksen sekiz ile doksan iki arası on bir tane oyuncu gelecek. Bakalım yola gider mi? Yola gitmeyecek zaten. Çünkü max doksan ikilik oyuncu çıkacak. Şimdi yavaştan paketimizi açalım. Tıkladık. Gidiyoruz. Bakalım. doksan iki Stones. Di Marco. Bunlar satılır mı acaba? Ter Stegen. Spinazzola. Trossard direkt. Jovic. Koç. Zaire Emery. Toçmeni. Tuameni. Ne ne? Doku işte. Tamam. Bunlar çıktı arkadaşlar. Bunlar satılabilir mi acaba? Şu an çok merak ettim ama bunları takasta kullanabiliriz bu arada. Bunları gayet iyi bir şekilde takasta kullanabiliriz. Bu bölümümüzü geçtik arkadaşlar. Hemen Euro ana bölümümüze geçiyoruz.
Buradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ısınmalardan buradan bir sürü etkinlik yaparak on tane falan kazanabiliyoruz. üç tane burada antrenmanımız var. Bunları kazandıktan sonra günlük maçımız var. Günlük maçımızda görmüş olduğunuz gibi Almanya ile bizim takımımız e, maç yapıyor ve bunu da kazandıktan sonra bizlere tabii ki de ödüller veriyor. yirmi ile elli arası bu e, UEFA serüven puanını veriyor. Sonra arkadaşlar mesela e, şu an gerçek tahmin ediyorsunuz, tamam mı? Mesela diyorsunuz ki Almanya mı yener İskoçya mı maçlarda? Tabii ki de Almanya yener. Zaten aşağıda görmüş olduğunuz gibi ibremiz var. Mesela ibre Almanya'yı gösteriyor. Mesela Almanya'yı seçtim, maç kalan süre kırk iki, tamam mı? Almanya'yı seçtim, onayladım. Görmüş olduğunuz gibi e, ne diyor? Bunu oynayacağız herhalde. Aynen, oynayacağız mı? Mesela efsanevi diyorum. Oyna diyorum, tamam mı? Oyna dedikten sonra maçımıza geçiyor arkadaşlar. Ben hemen iki dakika bunu oynayıp geleceğim. Fazla uzatmayayım videoyu. Arkadaşlar Kai Havertz'le bir gol attım var ya. İnanamazsınız abi. Fizik kuralları ortadan kalktı arkadaşlar. Şimdi size bu golü göstereyim. Abi şu ne? Lan böyle bir gol olamaz. Fizik kuralları bitti. Arkadaşlar maç berabere bitti. Bakalım ne verecek bize. Berabere bitti oğlum, bir şey ver yani. Maç zordu bu arada ya. Hiçbir şey vermedi lan. Ayıp. Kazanmamız lazım demek ki. Neyse arkadaşlar buradan maçlarımızı işte benim gibi oynayabilirsiniz. Ondan sonra da paketlerinizi açıp hop bir daha oynuyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra yine bunları geliyorsunuz. Paket açıp bir daha oynuyorsunuz. Bir daha oynuyorsunuz. Bir daha oynuyorsunuz. Bakın böyle böyle bitiriyorsunuz. Tabi mesela açılışları da var. Buraya kadar gelince bir sürede on dokuz Haziran'da açılıyor. Ondan sonra Mascherano falan alıyorsunuz. Buradan yine paketleriniz var. Paket alıyorsunuz. Mascherano alıyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Euro canlı gen etkinliğimize girelim hemen. Şuradan bölümümüze. Ee, şimdi arkadaşlar buradan da görmüş olduğunuz gibi grup aşamasında olduğunuzda grup aşaması ödülleri veriyor. Mesela B grubunda puanları toplayıp Kai Havertz'i alabilirsiniz. Buradan bir sürü oyuncu alabilirsiniz isteğinize göre. Sonra arkadaşlar eleme aşamasına da geçince eleme aşaması oyuncularını alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Keşke F grubundan bir Türk oyuncu falan olsaydı. Neyse şimdi Euro ödüllerine girelim arkadaşlar. Euro ödülleri bölümümüz.
Hemen karşımıza geliyor. Burada arkadaşlar önemli aşamalar var. Ha, altı hafta boyunca ödül kutusundaki tüm ödülleri aldıktan sonra bir ödülü seçebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Biri takasta yapılıyor, biri takasta yapılmıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan arkadaşlar e, puan alabiliyorsunuz. Reklam izleyerek de aynı şekilde alabiliyorsunuz. Mesela birinci haftada arkadaşlar buradan mesela yüz puan mı aldınız? yüz puanla arkadaşlar buradan e, ödül kutusundan rastgele bir oyuncu gelecek. Mesela atıyorum e, doksan dört doksan yedi euro yıldızı mı geldi? Artık o bir daha gelemiyor. Bir kere geliyor. Ve altı tane de zaten bu kutudan açtıktan sonra arkadaşlar e, altı hafta boyunca tabii ki kutuların hepsini açtıktan, tüm ödülleri aldıktan sonra buradan bir tane ödül alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Burada da arkadaşlar kutu açtıkça e, gelen puanlarımız var. Sonra arkadaşlar buradan da böyle bir bölümümüz var. Buradan da puanlarla yine aynı şekilde Euro oyuncuları kazanabiliyorsunuz. Burada da puanlar geldikçe işte bölümlerimiz açılıyor. bin puan toplayınca bu bölüm. yedi bine kadar topladığınızda buradan istediğinizi bir tanesini alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Euro macerası bölümümüz var. Bu Euro macerası bölümümüz de arkadaşlar bu şekilde mesela günlük macera puanı veriyor. Mesela bana şu an verdiği gibi. Şu macera puanımızı aldık ya. Hemen hızlı hızlıca alalım. Aldık ya arkadaşlar mesela. İsteseniz reklam izleyip falan da alabiliyorsunuz. Mesela bakın burada da ödül yolu var. Bunları da yaptıktan sonra bak ne kadar çok macera puanına sahipsen o kadar çok ödül alırsın diyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şimdi ben macera puanı aldım ya. Maceraya başla dedim, tamam mı? yirmi puanımı aldım. Hemen maceramıza başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ikinci bölüme geçiyor. Sonra buradan bize bir tane paket veriyor. Paketimizi hemen açalım ve videoyu yavaştan bitirelim. Etkinliğimizi de bitirdik. Evet, şöyle açalım paketimizi. Çöp geldi. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu bölüm de bu şekildeydi. Fazla kurcalamaya gerek yok. Son olarak bir takas yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar takaslarımız bu şekilde. Mascherano takasımız var. En iyi takaslar Euro yıldızı veriyor. Euro yıldızı veriyor arkadaşlar burada. doksan gen üç oyuncu, seksen beş gen oyuncu ve doksan dört gen oyuncular koyduktan sonra şurada da doksan dört artı doksan sekiz gen oyuncu kurduk, koyduktan sonra takasımıza bunlar gelebiliyor. Mesela arkadaşlar Mascherano takası bu şekilde. Mesela gen olması lazım. Toplam dört yüz elli gen olması lazım. beş oyuncu oluyor ama dört yüz elli gen olması lazım. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde mağazamızdan bir paket açalım. Öyle videomuzu bitirelim.
Şimdi arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi bir sürü paketlerimiz var burada. Ee, şuradan yeni etkinlik mesela, tamam mı? En yeni etkinlikler diyelim. Buradan arkadaşlar bin iki yüze paketimiz var mı? bin beş yüze. Burada bir tane paketimiz varmış arkadaşlar. Şöyle iyice bakalım. Totsmuş bunlar, tamam. Euro paketimizi açalım arkadaşlar.